Efendim, yeni bir video dizisinden hepinize sevgiler, selamlar öncelikle gönderiyorum. Biliyorsunuz bundan evvelki on iki videoluk dizimizde Türkiye sanatta neden geri kaldı konusunu işlemiştik. Tabii bu geri kalmanın aslında kökeninde yatan en önemli sorun e, batılılaşırken e, neyin farkında değildik? Yani bizi ülkece sanatta batılılaştıranlar neyin farkında değildi konusunu ben bu video dizisinde e, ele alacağım. Batı resminin içsel tarihinin farkında değildik diyorum ben buna cevap olarak. Batılı resim sanatı anlayışını bu coğrafyaya taşıyanların unuttukları ya da göz ardı ettikleri şey, ithal edilen resmin sözünü ettiğim içsel tarihini, kısacası sevgili dostlar, plastik felsefi gelişmesini özümseyememiş olmalarıdır ne yazık ki. Bu tarih Giotto Cézanne arasındaki bir oluşumdur. Bunu anlamamıştır. Yani bu oluşumun farkında değildir buraya transfer edenler, meseleyi, batılılaşmayı transfer edenler. Şimdi neden Giotto'dan Cézanne'a diyoruz? Çünkü Batı resim tarihinin ikinci iki iki kurucu eşiğini e, söz, e, vurgulamış oluyoruz. Giotto ve Cézanne dediğimizde. Batı resim tarihini anlamak için sevgili dostlar, kronolojik bir sıralamanın ötesine geçmek, hangi sanatçıların e, çağları birer eşik olarak yeniden kurduğunu saptamak gerekiyor. Bu bağlamda Giotto ve Cézanne yalnızca iki önemli isim olmakla kalmıyor dostlar. İki farklı dünyanın da başlangıç noktaları oluveriyorlar. Biri Orta Çağ'ın ikonografik yüzeyinden doğarak resim sanatına uzam, kütle, ağırlık ve sahneleme düşüncesini armağan ederken, diğeri ise modernliğin dağılmış duyusal evrenini yeni bir plastik bütünlük içinde yeniden düzenleyip değerlendiriyor. Giotto'dan Cézanne'a ifadesi o nedenle iki uç arasında gerilmiş bir tarihsel zinciri değil, iki büyük kopuşun, iki büyük başlangıcın ortak zeminini işaret eder. İşte bu zeminden haberdar değildir başta Osman Hamdi ve arkadaşları. Akademiyi o dönemde sanayi nefizeyi kuranlar, batılılaştıranlar e, ülkede sanatı. Birinci başlangıç yani Giotto'da figürün dünyaya yerleşmesine, ikinci başlangıç Cézanne'da ise dünyanın figürün içine bu kez geri dönmesine tanık oluyoruz sevgili dostlar.
Giotto'nun yarattığı devrim yalnızca ikonaların kutsal düzleminden ayrılmak değildi. Resmin kendi iç mekanını kurması, figürlerin dünya ile birlikte düşünülebilir duruma gelmesi, insan bedeninin hacim ve ağırlık kazanmasıydı aynı zamanda. Bu nedenle Giotto, Batı resminde ilk kez görünür olan gerçeklik bilincinin mimarıdır diyebiliyorum sevgili dostlar. Onun fresklerinde mekan artık göksel bir yüzey değil, insanın içinde yaşadığı ve eylemde bulunduğu bir varlıksal zemin olarak belirir. Çevre, jestler, bakışlar, mimari kütleler ve hatta sessizlik birer dramatik bileşen haline gelir Giotto'da. Onun insanı, yani Giotto'nun insanı dünyanın önüne konmuş bir silüet değil, dünyanın içine açılmış bir olanak olarak resmedilir. Böylece resim aslında temsil ettiği şeyin değil, kurduğu dünyanın hakikatine dönüşür. Cézanne ise bu kurduğu dünyanın, kurulan dünyanın içinden modernliğe doğru yeni bir eşik açar ya da kurduğu dünyadan modernliğe doğru bir evrimleşmeye neden olur. Onun çalışması, çalışmaları optik dünyanın çözülmesini izleyen bir dramatik kırılmanın ürünüdür sevgili dostlar. Bunu hiç unutmayalım. Perspektif artık güvenilir değildir. Işık kesintiye uğrar, yüzey titreşir, nesneler parçalanır ve bakış sabit bir nokta bulamaz kendine. Cézanne bu krizi dışarıdan gözlemlemek yerine modernliğin dağılmış duyusal gerçekliğini yapısal bir dizgeye dönüştürür. Renk, leke, ki benim deyimimle lekeye ben plastik iz diyorum, kütle ve ritim bir yeniden kuruluş mantığı içinde resim yüzeyinde örgütlenir sevgili dostlar. Bu örgütlenme yalnızca akademik geleneği değil, Renoir'ın örneğin duyusallığını, Monet'in optik titreşimlerini ve hatta doğayı kendi iç çelişkileriyle kavrayış biçimlerini de aşar. Cézanne'da resim artık görülen şeyin değil, görmenin bizzat kendisinin varlıksal açıklaması haline gelir. Efendim, dolayısıyla Giotto'dan Cézanne'a dediğimizde ve böyle bir başlığı kullandığımızda malum iki uç arasında ilerleyen bir gelişim çizgisinden çok resmin kendi varlık koşullarını iki kez kurduğu iki büyük momenti e, momentin temsilini dile getiriyoruz anlamı çıkar. Giotto insan figürünü yeryüzüne indirir, Cézanne ise yeryüzünü figürün içsel görme kapasitesiyle yeniden kurar. Şimdi Giotto'nun mekanı dış dünyanın sahnesidir doğal olarak. Cézanne'ın mekanı ise içsel formun dünyayı yeniden örmesidir. Böylece altı yüz yıllık bütün tarih bu iki kurucu anın arasında dalgalanan, kimi zaman genişleyen, kimi zaman daralan, ancak hep bu iki eşikten güç alan bir plastik süreç olarak sevgili dostlar okunabilir. Bu nedenle bu video dizimizin kalbi Giotto'dan Cézanne'a ifadesinde atacak. Çünkü bu iki isim Batı resminin yalnızca başlangıç ve bitiş noktaları değil, resmin ne olduğunu, nasıl düşündüğünü ve hangi yollarla varlık kazandığını gösteren iki varlıksal merkezdir sevgili dostlar. Giotto'nun açtığı o mekansal devrim ve Cézanne'ın kurduğu modern, duyumsal, analitik devrim birleştiğinde resim tarihinin yalnızca tarihsel değil, yapısal ve felsefi bir bütünlüğü de ortaya çıkar. Şimdi Orta Çağ'dan modernliğe uzanan bir süreklilik ve kırılmalar da düşünülmelidir bu e, meseleyi anlatırken. Yani Orta Çağ'ın görsel dünyası resmin temsil etmekten çok bildirmek için var olduğu bir düzene dayanırdı malumunuz. İkonaların altın zeminlerinde mekan yoktu. Zaman dramatik bir akış olmaktan çok bir ruhsal durumun arka planıydı. Figürler insan bedeninin bireysel özelliklerini değil, ilahi anlamların işaretlerini e, taşırdı. Bu nedenle Ortaçağ resmi sevgili dostlar daha baştan dünyevi bir gerçeklik kurma amacı zaten gütmeyen bir dil içinde oluşmuştu. Değerler teolojik, görüntüler simgeseldi. Ancak bu simgesel yapı kendi içinde bir dönüşüm tohumunu da barındırıyordu dostlar. Kutsal olanın görünür kılınması çabası figürü giderek daha insani bir niteliğe doğru çekiyordu. Bu çekim Rönesans'ın büyük kırılmasının zeminini de oluşturan ilk süreklilik hattıdır. Unutmayalım. Rönesans'la birlikte ortaya çıkan kırılma yalnızca teknik ya da üslupsal değildi. Görme eyleminin kendisi de dönüştü.
Perspektifin icadı insanın dünyayı ölçülebilir, düzenlenebilir bir uzam olarak kavrayabileceğini gösteren ilk büyük epistemik devrimdir perspektifin icadı. Giotto'nun fragmanları halinde başlattığı mekan kuruluşu, Masaccio ile birlikte matematiksel bir kesinliğe, Brunelleschi ve Alberti ile geometrik bir çerçeveye kavuşmuştur. Orta Çağ'ın simgesel mekanı yerini insanın bakış noktasına göre düzenlenen epistemolojik bir mekana yerini bırakır. Bu dönüşüm yalnızca resmin değil sevgili dostlar, tüm Batı düşüncesinin beden uzam ilişkisini yeniden şekillendirmiştir. Burada süreklilik kırılmaya, kırılma ise yeni bir sürekliliğe dönüşür. İnsanın merkeze alındığı bir görsel dünya söz konusu olur. Ne var ki bu merkezi düzen erken modernliğin titreşimli atmosferinde yeniden çözülmeye başlar dostlar. on yedinci yüzyıl barok resminde ışık ve hareket perspektif düzenin sağlam zeminini yerinden eder. Figürler artık tek bir bakışın sabitlediği geometrik bir sahnenin aktörleri değildir artık. Aksine dramatik bir dünyanın iç akışına kapılmış varlıklar haline gelir. Caravaggio'nun karanlığı, Rembrandt'ın içsel ışığı, Velázquez'in bakışı parçalayarak çoğaltan mekansal kurguları sevgili dostlar, Rönesans'ın dingin ve güvenli perspektif evrenini kırar. Bu kırılma aynı zamanda modernliğin erken bir uyarısıdır. Gerçeklik artık düzenli, sürekli, hesaplanabilir bir yüzey olmaktan çıkmıştır. Resim ilk kez kendi sınırlarını sorgulamaya böylece iyice başlar. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda bu sorgulama daha da derinleşir. Goya'nın karanlık evreni insanın içsel çatışmalarını görünür hale getirir. Romantiklerin fırtınalı manzaraları dünyayı sabit bir mekan olmaktan çıkarıp bir duygu alanına iyice dönüştürür. Gustave Courbet'in gerçekçiliği görünmeyeni değil, görünenin sertliğini savunur. Manet, Edouard Manet gelenekle modernlik arasındaki sessiz devrimi yüzeye taşır. Bu dönem süreklilikle kırılmanın en yoğun şekilde birbirine karıştığı eşik olarak adlandırılabilir. Geleneksel temsile bağlı kalınır ancak temsilin kendisi sürekli olarak parçalanır, sorgulanır, yerinden edilir.
Nihayet sevgili dostlar, Cézanne ile birlikte modernlik, Orta Çağ'dan beri süregelen tüm görsel varsayımları kökten yeniden düşünür. Cézanne'ın dünyasında artık perspektif yoktur fakat mekan da kaybolmamıştır. Figür çözülmüştür ancak anlam dağılmamıştır. Renkler parçalanır fakat kompozisyon yeni bir bütünlük kurar. Bu nedenle Cézanne yalnızca modern resmin bir başlangıcı değil, aynı zamanda resmin altı yüz yıllık gelişiminin bir özeti ve yeniden kuruluşudur. Orta Çağ'ın simgesel yüzeyinden başlayan bu yolculuk Cézanne'da modern görmenin yeni plastik varlıksallığına ulaşır. Böylece kopuş gibi görünen her an daha derin bir sürekliliğin halkası durumuna ulaşır. Resim kendi varlık formunu defalarca yeniden icat ederek var olur. Şimdi dostlar, resim sanatının varlıksal dönüşümü başlığı atmışım. Çok önemli bir konu bu. E, resim sanatının tarihi yalnızca formsal değişimlerin ya da teknik yeniliklerin ardışıklığından ibaret değil maalesef. Daha derinde resmin neyi mümkün kıldığı ve ne tür bir gerçeklik ürettiği üzerine köklü bir dönüşüm sürecidir mesele. Orta Çağ'da resim temsil ettiği şeyden bağımsız bir varlık taşımaz. İkon maddi yüzeyi aşarak başka bir dünyaya işaret eder. Görüntü bir aracıdır sadece. Kendi varlık kipine sahip değildir. Ancak Giotto ile birlikte resim ilk kez kendi yüzeyinin üzerinde bir dünya kurmaya başlar. Şimdi bu dönüşüm varlıksaldır. Resim artık yalnızca bir işaret olmaktan çıkar, içinde yaşayan figürleri taşıyan bir mekan olarak var olur. Böylece resim temsil ettiği şeyin ötesine iyice geçerek kendisi bir varlık formuna adeta dönüşür. Şimdi Rönesans'ta perspektifin icadı bu varlıksal dönüşümün ikinci temel eşiği olarak dikkat çeker. Perspektif yalnızca nesnelerin mekan içindeki konumunu belirlemek için kullanılan bir teknik düzenleme değildir. Tüm Batı düşüncesini şekillendiren bir varlık anlayışının görsel modelidir. Tek bir bakış noktasını merkeze alarak kurulan resim dünyası aynı zamanda dünyayı düzenli, ölçülebilir, hesaplanabilir bir bütün olarak varsaymıştır. Bu nedenle perspektif insanın evrene ilişkin metafizik iddiasının plastik bir karşılığı olur. Resim artık yalnızca görüleni değil, düzenlenmiş bir dünyayı var eder. Bu da düzenin kırılması ise modernliğin başlangıcının bir habercisidir.
Şimdi efendim, barok dönemde resim yüzeyinde ortaya çıkan kırılmalar perspektifin kurduğu istikrarlı varlıksallığı yerinden etmeye başlar. Bunu iyi belleyelim. Caravaggio'nun karanlığı mekanı tek bir geometrik modelden kopartarak dramatik bir görünüşler alanına iyice dönüştürür. Rembrandt'ın içe doğru çekilen ışığı nesneleri sabit bir dış mekanın parçası olmaktan çıkarıp ruhsal bir yoğunluğun titreşimli unsurlarına dönüştürür sevgili dostlar. Örneğin Velázquez'in Las Meninas'ında kurduğu bakış düzeni resmin varlıksallığını kökten sorgular. Temsil eden ile temsil edilenin yer değiştirdiğine bu resimde resmin kendi doğasını ifşa ettiği bir eşiğe açıldığına tanık, tanık oluruz. Burada resim artık yalnızca bir dünyayı göstermemekte, kendi varlık koşulunu da sahnelemektedir. Şimdi on dokuzuncu yüzyılda resmin varlıksal dönüşümü yeni bir kırılma noktasına ulaşır. Fotoğrafın icadı resmin temsil gücünü elinden almaz. Aksine onu kendi hakikat rejimini yeniden düşünmeye zorlar sevgili dostlar. Resim artık taklit ettiği dünya ile değil, kendi varlık kipinin özgünlüğü ile tanımlanır. Bunu ilk fark edenler romantikler ve gerçekçiler olur. Dünya duygu ve deneyimin alanı olarak yeniden kavranır. Ancak bu dönüşümün esas derinliğe kavuştuğu yer ışığın, yüzeyin ve formun analitik parçalanışıyla modernliğe kapı açan empresyonistlerdir. Monet'in yüzeyde titreşen ışığı resmin artık şeyleri değil, görmeyi temsil ettiğini ele alır. Bu varlıksal bir kopuştur. Resim nesnenin varlığını değil, varlığın algısal akışını gösterir tam da bu noktada. Cézanne bu süreci zirveye taşır. Onun pratiğinde resim ne dış dünyanın temsili ne de yüzeydeki optik titreşimin kaydıdır. Resim bir varlık düzenleme eylemine dönüşür. Cézanne dünyanın dağılmış görüngülerini yeniden bir araya getirirken sevgili dostlar, formu ışıkla çalıştırır. Mekanı renkle kurar, nesneyi çizgi yerine kütle ilişkileri içinde düşünür. Şimdi bu nedenle Cézanne'ın resmi modern varlıksallığın ilk büyük deneyidir. Dünya artık görüldüğü gibi değil, resmin içinde yeniden kurulduğu gibi vardır. Bu noktada resim temsilin sınırlarını tamamen aşar.
ve kendi varlıksal yasalarını kuran bir varlık alanına dönüşür. Şimdi modern sanat Cézanne'ın açtığı bu yeni varlıksal zeminin üzerinde yükselecektir hiç şüphesiz. Kübizmden soyutlamaya, ekspresyonizmden minimalizme kadar tüm modern yönelimler resmin artık bir dünya göstergesi değil, kendi başına bir dünya kurucusu olduğunu ilan eder. Böylece resim orta çağın işaret eden yüzeyinden başlayıp modernliğin kendini kuran yüzeyine uzanan bir varlıksal yolculuğun sonucunda kendi varlık statüsünü tayin eden bağımsız bir alan haline gelir. Resim sanatının varlıksal dönüşümü bu nedenle altı yüz yıllık tarih boyunca süren bir evrim değil, süreklilik içinde ardışık devrimlerin yarattığı katmanlı bir dönüşümdür. Efendim biraz da kaynaklar, yöntem ve kuramsal çerçeve üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Üslup tarihi, ikonoloji, yapısal analiz, plastik ekonomi konusu. Şimdi bu video dizisinin yöntemi tek bir disipliner bakışın sınırlarına hapsolmayacak. Tam tersine resim sanatının uzun yüzyıllar boyunca farklı düşünsel katmanların birleşimiyle geliştiği gerçeğini kabul eden çok boyutlu bir yaklaşım üzerine kuracağız bu video dizimizi inşallah. Tarihsel, ikonografik, estetik, sosyokültürel ve varlıksal veriler formsal olan ile düşünsel olan, görsel sezgi ile kavramsal çözümleme bu çerçevede eşit değerde ele alınacak. Böylece Giotto'dan Cézanne'a uzanan çizgi yalnızca bir üslup değişimi olarak değil, Batı düşüncesinin dünya kurma şeklinin resim üzerinden yeniden okunmasını mümkün kılacak. Bu yaklaşım bir çizgisel anlatıyı genişleterek resimsel gelişimleri kendi içsel dinamikleri ve tarihsel bilinç örgüleri içinde yorumlamayı hedefliyor. Üslup tarihi konusuna dair şunları söylemek istiyorum. Üslup tarihi bu çalışmada yalnızca formsal özelliklerin tanımlanmasına indirgenmiş bir kategorik sınıflandırma olmayacak. Üslup bir dönemin dünyayı kavrayış şeklinin görsel dışa vurumu şeklinde ele alınacak. Giotto'nun hacim duygusundaki ağırlaşma örneğin, Masaccio'nun figürleri yer çekimine bağlayan perspektif kullanımı mesela, Bellini'nin renkli atmosferleri ya da Cézanne'ın gene titreşen yüzeyleri. Bunların hepsi birer üslup özellikleri olmaktan önce dönemin varlıksal duyarlılığını ifade eden varlık kipleri olarak ele alınıp değerlendirilecek. Üslup tarihinin bu video dizisinde üstlendiği işlev kısaca formların değişimini bir tür plastik filozofik süreklilik içinde okumak olacaktır. Her üslup kendinden bir önceki görsel düzenin sınırlarını zorlayan, onu dönüştüren ve yeni bir görme rejimini mümkün kılan bir hamle olacaktır. İkonoloji de önemli olacak bu çalışmada. İkonoloji ise bu çalışmada yalnızca ikonografik unsurların anlamlandırılmasıyla sınırlı bırakılmayacak. Panofsky'nin ileri sürdüğü o üç aşamalı yorum modelinin ötesine geçilecek. İmgelerin içinde yer aldığı kültürel bilinç alanını açığa çıkaran genişletilmiş bir hermeneutik işlev kazanacak. Bunu baştan belirteyim. İmgenin sahnelediği hikaye kadar bu hikayeyi mümkün kılan zihinsel yapı, toplumsal atmosfer ve metafizik arka planda çalışmamızın parçası haline getirilecek. Örneğin Duccio'nun kutsal anlatıları yalnızca İncil'den aktarılan sahneler olarak değil, Siena'nın politik, dinsel ve estetik duyarlılığının kristalleşmiş yüzeyleri olarak da gösterilecek. Aynı şekilde Hieronymus Bosch'un vizyonları ikonografik birer alegori olmanın çok ötesinde geç Orta Çağ Avrupa'sının ahlaki, kozmolojik ve bilinçsel gerilimlerini resimsel bir dilde çözümlemeye gayret edecek. Bu video çalışmasında ikonoloji, imgelerin yalnızca neyi temsil ettiğini değil sevgili dostlar, nasıl bir dünyayı mümkün kıldığını soruşturan bir düşünme yöntemi haline gelecektir. İnşallah. Yapısal analiz konusu var bir de. Yapısal analizde resmin yüzeyinde düzenlenen plastik elemanların birbirleriyle kurduğu ilişkileri araştıracak, ele almaya çalışacak. Kompozisyonun ağırlık merkezleri, figürler arası gerilim, boşlukların düzenlenişi, yüzeydeki yönelimler, ritmik tekrarlar ve simetrik asimetrik dengeler bu analizin temel unsurları olarak ele alınıp değerlendirilecek. Bu yaklaşım özellikle Rönesans, Barok ve modern resim arasında nasıl bir yapısal süreklilik bulunduğunu açığa çıkarmak açısından bence son derece önemli. Örneğin Piero della Francesca'nın dingin geometrik evreni ile Cézanne'ın titreşen yapısal dünyası ilk bakışta birbirinden uzak görünse de her ikisi de resimde dünyanın nasıl kurulduğuna dair yapısal bir araştırmayı nasıl yürüttüğünü göstermesi açısından son derece değerli ve önemli. Yapısal analiz bu tür derin ilişkileri işte görünür kılarak resim tarihinin kopuk değil, katman katman birikmiş bir düşünsel miras olduğunu ele alacak.
Gelelim plastik ekonomi konusuna. Plastik ekonomi bu video çalışmasının ön, en özgün yöntemsel eksenlerinden biri. Plastik ekonomi resmin yüzeyinde yer alan her unsurun renk, çizgi, kütle, ışık, plastik iz yani leke, ritim, ton, yön, boşluk gibi birbirleriyle nasıl bir enerji alışverişi içinde olduğunu inceleyecek. Resmin yalnızca temsil ettiği dünyayı değil, kendi içsel dinamiklerini yani yüzeyde yaşayan güçler düzenini anlamamızı sağlayacak. Bu ekonomi resmin maddi katmanında saklı olan estetik gerimle, gerilimleri çözümler dostlar. Bunu baştan söyleyeyim. Mesela örneğin Bellini'nin ışıkla yumuşayan kütleleri, Caravaggio'nun çarpıcı kontrastlarla kurduğu dramatik enerji, Velázquez'in görünüşü çözen bakış oyunları, Cézanne'ın formu içten dışa doğru örerek kurduğu ritmik yoğunluk. Hep bu plastik ekonominin farklı yansımalarıdır dostlar. Böylece resim yalnızca anlatı ya da teknik değil, bir enerji alanı olarak değerlendirilmiş olur. Şimdi bu dört yöntemin birleşimi video çalışmamızın belki de kuramsal çerçevesinin en net tarifini yapmakta. Üslup tarihinin sürekliliği, ikonolojinin anlam derinliği, yapısal analizin düzen mantığı ve plastik ekonominin sevgili dostlar dinamik enerji okuması. Resim sanatını çok boyutlu bir düşünsel alan olarak ele almayı mümkün kıldığı için önemli ve değerli. Giotto'dan Cézanne'a uzanan hattın burada kazandığı genişlik sanat tarihinin yalnızca kronolojik bir anlatı olmadığını, varlığın yüzeyde beliriş formlarının uzun bir felsefi incelemesi olduğunu ortaya net şekilde koyuyor. Şimdi birinci videomuzun bu e, birinci kısmına burada bir nokta koymak istiyorum. Sonraki kayıtta birinci videoya gene devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.